Audio Jungle.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir White videosu ile karşınızdayım. Bugün ormanda Amumu oynuyoruz arkadaşlar. Mavimize geldik. Amumu oynarken maviden başlayın arkadaşlar, daha iyi oluyor. E, mana çok fazla gittiği için şöyle bir maviyi çalıya çekmeye çalışıyorum ki adamlar yani gelip çalabilir. O yüzden sıkıntı. Neyse mavimizi aldık, güzel. Şurada hemen Gromp'umuzu keselim. Tamam, kuşlarımızı falan da aldık. Sonra redimizi almaya geldik arkadaşlar. Red'den sonra bir e, alt koridora baskın deneyebilirim de adamlar çok itiyor. Sanırım oraya gidemem. Yukarıda ne oluyor? Yukarıda Gragas Darius'u iyi dövüyor. Güzel, redimizi de aldık. Tamam güzel. altı level olduk. Orman dönerken. Oraları sizlere bir tık kesim arkadaşlar, sıkılmayın diye. Derken bir dakika. Bu arada bir level fark atmışım, güzel. Tamam ben bunu aldım. Aa, Gragas'a gitti kill ya. Bir dakika geliyorum sana kanka. Lan. Hayır. Sırf adamı yardım edin derken öldüm ya. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzel. Orada Gragas bir kill aldı. Ben de iki asistimi aldım, güzel. Geliyorum kanka üst koridora, oyna. Güzel. Darius'tan intikamımı alacağım ya. Hop flash attı. Sıkıntı yok. Aldık bunu, aldık aldık aldık. Tamam güzel. Saldım kill'i. Al lan. Yani ben Gragas'a saldım, Gragas da bana saldı. <laughs> Orada bir anlaşamadık ama neyse. Sıkıntı yok. Buradan bir mid'e geldik ama mid'de... Aha. Lan sen nereden çıktın? Tamam ultimi attım, güzel. Ne yapıyorsun ya? Çok gereksiz zorladı ve öldü. Güzel güzel, orada bir asistimiz daha aldık. üç yüz gold'umuz cebe indirdik. Güzel, hemen şimdi base atalım derken Lux'ı da kestiler. Çok iyi çok iyi, tamam. Bir dakika çalıda bekliyorum. Burada büyük ihtimalle wardları yok. Wukong da yukarıda. Aha, bir dakika geldim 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 geldim. Lan ölme. Sıkıntı yok. Wukong ben seni keserim yalnız. Bilmem farkında mısın? Benim boyum küçük ama işlevim büyük. Yat lan aşağı. Arkadaşlar Amumu'yu hafife almayın. Gerçekten güzel karakter. Boyu küçük ama işlevi büyük. Bir dakika bir dakika. Ona da geliyorum. Yetişebilir miyim? Bu saatten sonra artık yetişemem. <laughs> Öldü öldü. Tamam aldılar kili, güzel. Kili bir tık çalmış gibi olabilirim ama helal edin. <laughs> Orada smite'la son vuruşu aldım. Şöyle bir yazalım bari, sorry yalandan. <laughs> Orada aslında tam kill çalmak için atmadım onu da, adam yani yavaşlasın asistimi alayım diye attım. Bana kaldı kill, sıkıntı yok. Ashe bu arada çok enteresan bir flash attı. Bu arada dereceli maçız arkadaşlar. E, ligimiz altın.
Bir dakika, sen devam edeceksin mi? Yok etmiyor. Neyse buradan kuşlarımızı alalım. Ormana güzel dönüyor ya Amumu. Özellikle ilk itemden sonra, yani ilk itemi maske alın arkadaşlar. İlk item maskeden sonra gerçekten çok fazla vuruyor Amumu. Genellikle ben ilk item maske alıyorum. Ondan sonra duruma göre e, gün ateşi pelerini alıyorum. Ki yakındaki adamlarımıza ufak ufak bir miktar hasar çıkartmak için. Yani siz de ilk iki item bunu başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra bir de Rylai alırsanız zaten tadından yenmez karakter. Çok güzel oluyor. Bir dakika, yukarı Darius'a gidiyorum. Artık Darius'un intikamımı alabilirim ya. Gel lan buraya. Darius oyuncularına zaten sinir oluyorum. <laughs> Tamam öldü. Ultimi atmayacağım. Güzel güzel. Orada e, gün ateşini verdiği pasifle beraber e, ve ikinci skillimiz birleşince çok güzel hasarlar çıkarıyor, tat tatlı. Hiç farkında olmadan adam eriyor zaten. Size skill'lerinden de bahsedeyim arkadaşlar, büyülerinden. Hani bilmeyenler için kısa bir öğretici olur. İkinci skillimiz bu şekilde altımızda bir su seli gibi bir şey açıyor. Rakipler her saniye hasar yiyor arkadaşlar, büyü hasar yiyor. E, ilk skillimiz adama şu şekilde bir sargı bezi fırlatıyor. Tutturamadık tabi, adam çok uzakta olduğu için. Eğer adam tutarsa sersemliyor ve yanına gidiyoruz arkadaşlar. E, E skill'i yani üçüncü skillimiz böyle kendi etrafımızdaki küçük bir alana büyü hasarı vuruyor arkadaşlar. Böyle kafasıyla böyle dönerek değişik bir şekilde. Ultimiz zaten görmüşsünüz arkadaşlar maç başında da. Bir dakika, ne oluyor lan? Bak ultimiz bu şekildeydi de çok yanlış attım ultiyi ya. Büyük ihtimalle öldüm. Ya Darius böyle eğer takım savaşlarına direkt içinize girerse çok fazla bir şey yapamıyor ama böyle eğer adam tek kalırsa, yani tek tek ultisiyle çok rahat bir şekilde avlıyor gördüğünüz gibi de sıkıntı yok ya, bu maçı alırız diye düşünüyorum. Geç abi burayı. Bir dakika. Yok adamlar kaçtı buradan. Lan! Şerefsiz ejder almış ya. Sen hayırdır lan? Bırak lan onu bana. Flash attı. Ben de flash atacağım. Q atacağım. Tuttum. Tamam öldü bu. Güzel güzel güzel. Bunu da keseriz aslında da. Yok adamların hepsi burada ya. Bir saniye. Bir dakika, gireceğim, uygun bir an arıyorum derken. Lan Q tutmadı ya. Tamam öldü öldü. Sıkıntı yok tamam. Lux ölür mü? Lux öldü. Güzel güzel. Şu an takımla güzel oynuyoruz ya. Sıkıntı yok. Gayet güzel. Şuradan kuleyi aldık. Çok iyi oldu bu. Bir dakika. Ultim var aslında. Wukong'u aradan çıkarsam. Güzel. Bunu da alırız da. <clears throat> Bizimkiler nerede? Bizimkiler yok. Öldüm büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok ya. Bizimkiler çok uzak kaldı. Şuradan bir Zhonya'yı alacağım ya. Zhonya lazım. Tamam mavimizi aldık. Güzel. Aha.
Bir dakika geliyorum kankalar. Ha, geldim geldim geldim. Oyna orayı. Tamam çok güzel. Wukong öldü. Flash attı galiba. Wukong nereye gitti lan? Bir dakika ultim var. Ultim şu ikisini atayım. Tamam çok güzel. Bunları da attık. Bunları da aldık. Alamadık. Darius kaçtı. Neyse Burak'ı mı aldık orada, güzel.
Birkaç arkadaş.
Takım savaşlarını kazanıyoruz ya. Benim de ultim bayağı işlevli olduğu için takım savaşlarında yani en az iki üç kişiyi tutsam bayağı alıyoruz yani savaşı. Base attım, Zhonya'mı aldım. Daha fazla hayatta kalmak için. Geldim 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 geldim. Kör oldum. O Q'yu görmediniz. Bir dakika. Ya sen niye bana çok agresif yapıyorsun ya Wukong? Ee, çünkü abilerim var değil mi? Buraya yardım lazım. Zhonya bastım. Tamam sıkıntı yok. Çıktım. Abi Darius çok sıkıntı ya. Şu Darius takım savaşında hani beş kişi beşe beş girsek bir şey yapamayacak da böyle tek kalınca adam tek tek hepimizi kesiyor. Darius güçlü karakter. Bir dakika geldim. Abi şu ejderi almamız lazım. Bir dakika orada çok güzel pozisyon var da. Ay Darius'una ya. Ultiyi attım. Hepsini tuttum. dört kişi birden tuttum da. Zed orada üçte üç attı ama büyük ihtimalle öldü. Ne Darius'un bir anasını satayım. <laughs> Adam güzel oynuyor ya. Ulan Darius bu oyunu sana yar edersek. Bekle oğlum sen bekle. Yine bir takım savaşı çıkacak gibi. Abi yalnız oyun her dakikası sürekli bir takım savaşı da geçiyor ya. Güzel güzel, severim böyle oyunları. Dakika kaç? Dakika on yedi olmuş. Mavisine baktım ama yok. Wukong buralarda bir yerde. Bak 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 yine geldi bana. Kanka beni kesemezsin. Şu an bir takım savaşı yapmamız lazım ama. Bir dakika. Biraz arkada duruyorum ki adamların hiç ummadığı bir anda direkt içlerine girip ulti atabileyim. Çünkü en önde oynarsam adamlar da benim az çok ne yapacağımı anladığı için e, geri oynarlar. O yüzden biraz arkada oynuyorum ki hiç ummadıkları bir anda girelim ulti atalım. Öl lan. Aferin yat aşağı. Ultimi harcamadım arkadaşlar, gördüğünüz gibi gereksiz. Yani bir kişi için pek ulti atma taraftar değilim. En az iki kişi tutmak lazım derken aynen bu şekilde. Çok güzel, çok güzel. Aldık burayı, burayı da aldık. Güzel. Amma ultisi gerçekten e, takım savaşlarında çok işe yarıyor ya. Direkt hani maçı taşıyacak hamle yapıyorsunuz yani. Bu arada base atınca Rabadon'un bitecek. Oyun burada bitecek mi? Deneyelim bakalım. Flash attı. Flash atması onu tutmuştum.
Oyun bitmedi ya enteresan bir şekilde. Minyon yok, minyon kalmadı. Neyse ya sıkıntı yok. İyi bari biraz daha uzasın da şu Rabadon'u alalım. Bir de Rabadon'la bir adamları tek atalım. Aha, dört yüz elli canı kaldı şeyin. Merkezin. Neyse ya şurada bir base atalım. Abi Baron'a geldim ama bizimkiler yok ya. Bir almayı deneyeceğim ya. Merak ediyorum şu an Baron'a ne kadar vuruyorum. Çok fazla vuruyor lan karakter Baron'a. Çok fazla vuruyor, şu an alamam. Can çalmam olmadığı için. Neyse sıkıntı yok. Bak Wukong öldün. Ya <laughs> sen ne kadar açgözlü bir insansın ya. Şu Wukong maçın başından beri sürekli gelip beni kesmeye çalışıyor ve ölüyor. Vallahi ben de öldüm. Yani şu an neresinden bilemiyorum. <laughs> Adamı çok hafife aldık. Ultimi falan kullanmadım orada. Adam geldi kesti bizi ya. Neyse sıkıntı yok ya. Çok da önemli değil. Bizimkiler Baron'u alabilecek mi? Bakalım. Abi şu kadim ejderhasını alalım bari ya. Bunu tek başıma alırım. Sıkıntı yok da Baron bir tık sıkıntı. <laughs> Fazla vuruyor. Oha şu hasara bak ya. Bu ne oğlum? Bu ne abi? Abi eridi lan. Şu an Baron'u da alabilirim aslında tek başıma da. Neyse. Çok saçma vuruyor karakter. Enteresan. İtemler bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonra ne alsak? Abi bizim Baron almamız lazım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Geldim aldık buraya ya. Ultim duruyor zaten benim. Hop şöyle bir ulti. Haydi bakalım geçmiş olsun. Çok güzel. Bunu da alayım. üçte üç. Cık, alamadık. Neyse sıkıntı yok. Tamam oyun bitti. Direkt arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadan girdim. Ulti attım direkt aldık maçı ya. Çok güzel maçtı. Şöyle bir zaferimizi de aldık. Güzel. E, altın dört bir zafer tamam. Şöyle adamlara like'ını verelim arkadaşlar. Bir maç skorlarına bakalım. Maç skorlarını bu şekilde arkadaşlar. on beş on üç oynamışız. Gayet güzel. Maçta çok zevkliydi ya. E, yirmi iki dakika sürdü arkadaşlar maç. Ya oynarken bayağı zevk aldım. Siz de umarım videonun zevk almışsınızdır arkadaşlar izlerken. Neyse arkadaşlar bir bölüm daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.